Slot çizmeyi öğreneceğiz şimdi. Slotlar kama yuvaları gibi düşünebilirsiniz. Ee, SolidWorks'e iki bin sekizde geldi yanılmıyorsam, evet. Ya iki bin sekiz sonunda ya da iki bin dokuzda geldi. Son iki senedir var yani. Çok yeni bir komut, şey, çok eski bir komut değil. üç tip, dört tip özür dilerim slot var. Birincisi düz slot. İngilizce slot olduğu için böyle söylüyorum. Yapacağınız işlem birinci ve ikinci noktaya tıklayıp kalınlığı vermek. İkincisi, ya çizim şekillerini aslında anlıyorsunuz. Yani çok da size hani, e, şey yapmak istemiyorum. Bu konuda bilgiçlik taslamaya gerek yok. Şekilden belli. Merkeze tıkla. İkinci yarıçapı seç. Ondan sonra kalınlığı ver. Geldin, açılı yapabiliyorsun doğal olarak. İstediğin gibi çiziyorsun. Bakın bu daha önemli. Yay yaratabiliyorsun çünkü. Bak birinci nokta, ikinci nokta, sonra yarıçapı veriyorsun ve sonra kalınlığı veriyorsun. Gördüğünüz gibi. Ve aynı şekilde aynı şekilde. Birincide önemli olan şey değerleri kalınlık olarak da onaylayabilirsin. Yani iç dış çaplara kalınlık da verebilirsin. Ama slot çizmek çok zor değil. Bir sonraki eğitim filmde görüşmek üzere.